Allah kalpleri mühürlüyorsa burada insanın suçu ne? Bunun cevabı aslında çok basit. Kalp insana mühürlü olarak verilmez. Eğer böyle olsaydı sorunun belki bir mantığı olabilirdi. Kalbin mühürlenmesi aslında kişinin kendi kalbini bilerek öldürmesinin bir adıdır. Peki bu nasıl mı olur? İnsan kendi kalbini bile bile günah ve inkarla devam ede ede artık karartmaya başlar. Hadis-i şerifte de zaten günahların kalbi kararttığı bilgisi geçer. Ve bu günah ve inkar artık son noktaya varınca kişinin kalbinde artık bir can kalmaz ve kalbi ölür. Ve artık hani Allah'ı görsem bile inanmam diyecek noktaya varır. İşte bu son noktada kalbi mühürlenmiş olur. Yoksa Allah rastgele birisinin kalbini öylesine mühürlemez. Yani Allah'ı inkar etmek bir kağıdın altına imza atmak gibi ise kalbin mühürlenmesi de o imzayı onaylamak gibidir. Yani insan özgür bir şekilde inkar etme imzasını atıyor. Ve kişi artık vazgeçmeyecek son noktaya geldiğinde de Allah da bunu kabul ediyor ve kalbi mühürleyerek bunu onaylıyor. Nisa suresi 155'te şöyle bir ayet geçer. İnkarları sebebiyle Allah onların kalplerini mühürlemiştir. Yani buradaki asıl sorumlu kişi insandır. Ayrıca Allah'ın da ezeli olduğunu unutmamak lazım. Yani Allah geleceği de bilir. Yani kimin en sonunda iman edip etmeyeceğini de bildiği için kalplerin son durumunu da mühürlü olanları da o bilir. Yani bu işin zamansızlık boyutunu da düşünmek lazım. Ayrıca birçok ateistin sonradan iman ettiğini de görebiliyoruz. Demek ki herkesin kalbi mühürlenmiyor ve biz kimin kalbinin mühürlü olup olmadığını da bilemiyoruz. Sonuç olarak kalbin mühürlenmesi kişinin iradesinin elinden alınması değil, aslında iradesinin bir sonucudur. İstemek insandan, yaratmak da Allah'tan.